Besteciğim, ama biz seninle ne konuştuk hayatım? Böyle bando takımındaki gibi rap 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 değil yani. Kuğu gibi süzülerek yürümemiz gerekiyor değil mi? Hadi bakalım. Ay umutsuz vaka. Çıkaralım gitsin Şeraf.
Ne? Hayır, onu çıkaramayız.
Ne demek çıkaramayız? Final gösterisi bu. Herkesin gözü üzerimizde olacak.
Geçen yıl annesini kaybetmiş zavallı.
Duydum. Biliyorum. Ben de çok üzüldüm. Ama ne yapabilirim yani? İş bu. Görüyorsun işte beceremiyor. Bak, ben öbürüyle uğraşacağım ama Tuğçe'den top model yaratırım yani.
Tamam, haklısın. Peki nasıl söyleyeceğiz babasına?
Ne var canım? Ben söylerim. Derim ki yani böyleyken böyle derim yani.
Yine de benim içim rahat değil. Küçük kızın kalbini kıracağız.
Ay kırılacaksa kırılacak Şenol. İş yapıyoruz burada. Allah Allah. Beste, Allah'ını seversen futbolcu musun sen canım ya?
Galiba haklısın. İyi iş çıkartmak için acımasız olmak şart. Benim içim rahat değil. Küçük kızı kalbi kırmadan nasıl halledeceksin?
Ay kırılacaksa kırılacak Şerocuğum ama iş hayatı bu değil mi?
Ya babası arıza çıkarırsa?
O iş bende, ben konuşacağım, telaşa mahal yok.
Tamam ama kibar ol.
Aa, ben her zaman kibarımdır Şero. Hadi yürü, korkak tavşan yürü.
Hayır ama ben... ben, ben ama, ama...
Yürü yürü. Ben de.
Serdar Bey, zahmet edip geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, tanıştırayım. En yakın arkadaşım, ortağım Zeliş Hanım.
Memnun oldum.
Merhaba Serdar Bey.
Merhaba. Beste'yle ilgili bir problem mi var yoksa?
Yok canım, problem değil yani de... E, Serdar Beyciğim, biliyorsunuz e, defilede özel bir sunum yapıyoruz.
Evet evet, elbisesini hazırladı bile. O kadar heyecanlı ki.
Ama biz biraz Beste'nin zorlandığını düşünüyoruz.
Nasıl yani?
Nasıl yani? Ben anlamıyorum şu an seni anlamıyorum.
Yani ben ve Zeliş Hanım düşündük ki Beste'yi fazla zorlamasak.
Ah, ah, zorlamak falan. Ah, bu, bunlar nasıl kelimeler Şero ya? Ha, z- aa, başka kelime mi bulamadın? Lütfen kusura bakmayın. Yani kendisinde biraz hırs var. Yani işle ilgili tabii iyi anlamda. Aslında ben her zaman söylüyorum. Şero diyorum, çocuklarla çalışıyoruz. Bunun bir farkına var. Biraz hoşgörü, tolerans değil mi? Ya aslında Beste çok özel bir çocuk. Maşallah. Ee, tabii çok nadide yetenekleri var. Biz bunu fark ettik ama bu ortam o yeteneği parlatmak, ortaya çıkarmak için yeterli değil. Ama ben mesela şahsen e, şey yapabilirim, e, elimden geleni yaparım. Hem mesela özel ders falan verebilirim ha isterseniz.
Siz değerli vaktinizi bize ayırırsanız çok mutlu oluruz tabii.
Ayırmaz mıyım? Ya, <laughs> ayırmaz mıyım? Yeter ki çocuklar mutlu olsun, ben ayırırım.
Ya.
Peki eve mi gelirsiniz?
Eve? Ev. Eve. E, gelirim değil mi? Gelirim. Ev. Eve gelirim. E, o zaman ben ders bitsin, Beste'yi de alayım. Eve geleyim.
Çok teşekkür ederim. Memnun oldum.
O zaman ben de geleyim. Ben de geleyim, koreografiye yardım ederim.
Ya şimdi sen yaptığın onca patavatsızlıktan sonra bir de eve gelmek falan. Yok. Ee, <clears throat> tamam, gerek yok.
Tamam o zaman, kolay gelsin.
Sana inanamıyorum. Sana inanamıyorum.
İnanılmaz zaten. Hayat inanılmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.